LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on iki Mayıs Pazartesi günü Akrep Burcu'nda bir dolunay, dolunay deneyimleyeceğiz. Benimle uyumlanan ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar, siz bu etkiyi altıncı evden alıyorsunuz. Günlük rutininizde önemli değişmeler, tamamlanmalar, yeni başlangıçlar olacak olabilir. Bunun dışında depresif bir, özellikle depresyon konusunda, yani nasıl diyeyim, şimdi Akrep dolunayında e, herkes içindekini ortaya dökecek ya, <laughs> gizli saklı bir şey kalmayacak, eğer birikmiş bir şey varsa e, içine dökecek. Siz bunu yapmayacaksanız size yapılacak olabilir. Bu da sizi depresyona sokacak olabilir. Aman dikkat edin. Depresyona girmeyin. Girerseniz de çıkın yani. Depresyona girmek de yani o da bir normal bir şey. Yani bu kadar zor bir hayatta e, nasıl diyelim girmeyelim, değil mi? Şimdi e, astrolojiyle ilgili detaylı yorum açıklamalarda oraya koydum. E, siz altıncı ev konuları ile ilgili kendi üzerinize düşen, hani bu işte günlük rutinden aldığınızı söyledim. Oradaki yazılanları buna göre e, dinleyin. Buna, buna göre dinleyin. Şimdi ben bunu kar, bunları karmıştım, bir de karşınızda karıyorum. Bir de ne söyleyecektim? Çok önemli bir şey söyleyecektim ya. Şimdi altıncı ev sağlık evde olduğu için bakın size bu birileri nefretini kusacaksa siz mide, mide e, sıkıntıları yaşayacak olabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. E, bir de hayatınızda sevdiğiniz bir e, yakınınız, e, genç bayanlar, arkadaş olur, kardeş olur, e, yetişkinseniz evladınız olabilir. Gizli kalmış, sinsice ilerlemiş bir rahatsızlığının ortaya çıktığını e, öğrenecek olabilirsiniz. Bu da sizi üzecek olabilir. Yani günlük rutinler böyle. Bazı arkadaşlarım da beni dinleyen ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar e, yolculuğa, kısa ya da uzun bir yolculuğa çıkacak olabilirler. Kalıcı ya da geçici de olabilir. Şimdi bakalım aşk ilişkiler konusunda siz neler bekliyor? Abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. E, beğeni de yaparsanız çok sevinirim. Evet. Değnek sekizlisi, Kılıç Prensi, Değnek Prensi, Tılsıması. Bakın arkadaşlar, sizin e, hayatınızda e, mücadele ettiğiniz aşk, aşk, ilişkiler. E, şimdi ilişkiler konusunu illa aşk olarak da almayalım. Çevresel ilişkiler olur, kardeş ilişkileri olur, evlat ilişkileri olur. Çok mücadele ettiğiniz konularla ilgili yakın çevrede e, çok fazla fitne, fesat, e, dedikodular dönüyor olabilir. Siz bunları duyduğunuzda da üzülecek olabilirsiniz ama siz kendi yolunuza bakın. Millet ne derse desin. Boş verin. Hiç takmayın. Bakın bir hafta içinde bu konular olacak olabilir. Zaten savaş arabası da e, aniden bir yola gideceğinizi ya da aniden, yani yol derken illaki bir gerçek bir yolculuk anlamında değil de O da olabilir. Aynı zamanda bir karar aşaması olabilir. Ben artık yönümü şuraya çevirdim, şöyle yapacağım diyebilirsiniz. Evet. Biraz daha açalım. Ben bunu zaten karmıştım, söylemiştim. Asılan adam. Bakın gördünüz mü? Yola çıkacaksınız. Yani siz sabit fikirlilikten, yani ikizler zaten sabit fikirli değildir ama bir amaç o, e, doğrultusunda bir konuda e, kendi içsel savaşınız vardır. Mesela şimdi biz aşk ilişkilere bakıyorsak buradan söyleyeyim. Bakın kılıç uşağı, kılıç prens. İki ayrı desteden aynı şeyler çıktı. <clears throat> Bakın siz aslında uzun süredir yalnız kalmış olan e, bireyler olabilirsiniz. Kadın erkek fark etmez. Bir kişiden hoşlanıyor olabilirsiniz ama bunu kendinize de ifade etme, etmek istemiyor olabilirsiniz. Kendinizle içsel bir mücadele içinde kalmış olabilirsiniz ama artık buradan çıkıyorsunuz. Artık fikrinizi değiştiriyorsunuz. E, çevrenin de e, bir bakış açısı, baskısı var. Artık bunu, bunu da umursamıyorsunuz. Siz ciddi bir ilişkiye doğru, yalnızlıktan artık bıktım. Ben ulaşmak istediğim e, kişiye ulaşacağım ve evlenme teklif edeceğim e, diyecek olabilirsiniz. Şimdi bu birinci kısım. Yani birinci kısım e, çevrenin çok hoş e, görmediği nasıl olur? Yani şimdi bu mesela e, siz beni dinleyen kadın arkadaşlarımsa çevre, bu erkek, erkek çok flörtözdür. Her, her daldan e, bal alıyordur. Her gülden bal alıyordur. Neyse işte her çiçekten. E, ya da ekonomik durumu iyi değildir. Gibi gibi artık siz herkes kendi durumuna göre düşünsün. Çevrenin çok onaylamadığı e, bir kişiye artık kapınızı açacak olabilirsiniz. Onay verecek olabilirsiniz. Ama bunun da, bununla ilgili öncesinde dediğim gibi içsel bir mücadeleye girmişsiniz. İnsanlar size şunu demiş olabilir. O sana bakmaz. Ya da aman o senin dengin mi? Sen daha iyilerine layıksın. Ya da e, aslında o insanın durumu çok iyidir de sizi kıskandıkları için e, bile isteye olumsuz konuşmuş olabilirler. Dedikodu çıkarmış olabilirler. Ay, o biliyor musun? Geçen önceden daha işte filanla çıktı biliyor musun? Aa falan filan. Böyle de şeyler duymuş olabilirsiniz. Yani çıktıysa çıktı. Yani sonuçta oturur konuşursun. Ya ben böyle bir şey duydum. Sen filanla mı daha önce görüşüyordun? O da size söyler. Evet, hayır. Ya da kimseyi ilgilendirmez ama hani evet hayırını belki der de detayını vermek zorunda değil hiç kimse. Geçmişteki hiçbir ilişkinin hesabını vermek zorunda değil. Çünkü çünkü hepsi bir deneyim. Hepsi bir hayat sınavının parçası. Şimdi bunun dışında e, siz evliliğe karşı direnmiş olabilirsiniz. Mesela hoşlandığınız bir kişi var. Beni dinleyen kadın erkek fark etmez. Evlilikten o kadar korkuyorsunuz ki evlilikte çok zorluklar yaşamışsınız. Evliliğe karşı bir uzaklık. Ya ben bu saatten sonra evlenmem. Ee, Hem yaş itibariyle aman ya işte insanlar ne der? Yani bu anlamda da bir sıkıntı düşünüyor olabilirsiniz ama bunu değiştireceksiniz çok yakın zamanda. Ee, burada cesaret eksikliği varmış ama artık bu cesareti topluyorsunuz. Yani yalnız kalmakla ilgili direnci kırıyorsunuz. Hani ben işte şu yaşa geldim, bu yaşa kadar yalnızdım, artık evlenmem diyen insanlar olabilir. Hiç yaş fark etmeksizin. Bunu genç de düşünebilir, orta yaş ve üstü de düşünebilir. Bunun dışında artık bu, dediğim gibi bu fikirden, bu fikir artık değişiyor. Artık bu önyargıları kırıyorsunuz. Bunu, bu önyargıları kırmakla ilgili cesareti buluyorsunuz öncelikle. Ee, bir de evlilik teklifi. Yani şimdi burayı tamamlayayım. Yine yarım kaldı. <laughs> Benim de yükselenim ikizler. O yüzden biraz yarım kalıyor, unutuyorum, dağıtıyorum falan. Şimdi size işte e, evlenmek istediğiniz, hoşlandığınız bir kişiye artık evlenme teklif edecek olabilirsiniz. Ya da uzun süredir yalnız kalan yine genç ya da işte yaştan bağımsız her kimse e, size gelen evlilik teklifini kabul edecek olabilirsiniz. Özellikle eşi vefat etmiş olan kadınlar, erkekler e, ikinci bir evliliği yapmaktan çok korkarlar. Hani boşanma başka bir şeydir. Boşandı zaten anlaşamıyorsun ki boşandın. Ama eş vefat etmişse sanki öbür tarafa bir saygısızlıkmış gibi oluyor. Ee, o nedenle buradaki düşünceleri, fikirlerinizi, düşüncelerinizi değiştiriyorsunuz. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Yani kalan hayatınızda yalnız olmak istemiyorsunuz ki artık bunun sonuna gelmişsiniz. Mutlu bir evlilik istiyorsunuz. Kuzey Ay düğümü de burada sizi destekliyor. Artık diyor kendini doğru ifade et. Ne istediğini önce kendi içsel olarak kararını ver ve git diyor. Neye ulaşmak istiyorsun? Git ve al diyor. Yani burada böyle bir durum var. Şimdi burada şöyle bir şey soralım mı? Çok kararsız kalmış gibisiniz. Aklınızdaki kişiyi tutun. Şimdi aşk konusu olduğu için aşktan e, yola çıkacağım. Aklınızdaki kişi, yani bu evlenme teklif edeceğiniz ya da size evlenme teklif edildi de kabul edip etmemeye karar vereceğiniz kişiyle ilgili. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Adalet. Aşıklar. Oo, çok güzel. Hak ettiğiniz bir aşk geliyor. Sadece cesarete ihtiyacınız var. Beyaz atlı prens ya da prensesiniz geliyor. <laughs> Ay çok güzel ya. Hem de koşa koşa <laughs> geliyor. Ay çok beğendim ya. Çok güzel. Şimdi ben bunun üzerine artık kart açmam. <laughs> Şimdi ilahi plan size diyor ki bak hak ettiğin aşk geliyor. Ha belki ceza da yiyeceksin. O da ayrı. Çok flörtözsen e, ceza da yiyebilirsin. Sadıksan çok mutlu bir evlilik de olabilir. Ya da e, tövbe etmişindir, çok flörtözsündür, tövbe etmişindir. Gerçekten güzel, sadık bir eş de geliyor olabilir. Ama burada hak ettin. Sen bu, bu zamana kadar e, evrene ne verdiysen onu alacaksın. O yüzden bu anlamda söylüyorum. O yüzden aa ben şöyle şöyle oldu demeyin. Aa, yani burada hak ettiğiniz bir aşk geliyor. Siz neyi hak ettiniz? Önce içinize sorun bunu. Şimdi burayı topluyorum.
İş ve kariyerden devam edeceğim. Ay, ikizler harika. Benim de yükselenim ikizler. Ben de heyecanlandım. <laughs> Evet, şimdi gelelim. İş, kariyer, para konularında ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler neler bekliyor? Lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ben bunu söylemediğimde olmuyor niyeyse. Yani bunu söylememe gerek yok ki lütfen. Alma verme dengesini kuralım arkadaşlar. Şimdi alma verme dengesi deyince bugün anneler günü. Şimdi e, mesela anneler günüyle ilgili bir şey paylaşıyorum. Hep böyle kalp koyuyorum. Şey, kendi de paylaştım. Bakıyorum benimkine hiç kalp koymuyorlar ama hiç sorun değil. Yani ben zaten bir şey beklentim yok ama şunu söylüyorum. Yani burada bunu hatırlatayım. Takdir yasasını çalıştırırsanız e, hayatınızda buna göre gelişmeler olur. Ben takdir ediyorum. Yani oradaki kişi beni takdir etmiyor olabilir. O sorun değil ama ilahi plandan takdir edileceğimi biliyorum. O yüzden bunu da burada hemen <clears throat> dipnot olarak <laughs> koydum. Ay arkadaşlar, çok seveceğiniz bir işle ilgili bir yola çıkıyorsunuz ya da yola çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz, bir taşınma olabilir, işle ilgili bir e, seyahat olabilir ya da işin içerisinde gitmeli gelmeli seyahatli bir iş olabilir ama bu seveceğiniz bir iş. Hatta buradan aşk da çıkabilir. Yani hem iş hem aşk aynı potada size gelecek olabilir ama çok harika çıktı. Uzun süredir e, çalışmıyor olabilirsiniz. E, para konusunda sıkışmış. Yani öyle bir bakın, para konusunda öyle bir sıkışmış olabilirsiniz ki ne bileyim e, saygınlığınızı yitirmemek için, saygınlığınız zedelenmesin diye kimseden borç isteyemiyor olabilirsiniz. Yani böyle sıkışmışsınız ama artık bu sıkışmışlık bitiyor. Bakın, parada da bolluk bereket geliyor. E, kariyerde de bolluk bereket geliyor. Sizi yapacağınız işle ilgili yukarıya taşıyacak bir iş geliyor. Bilginiz dahilinde. Sizin bilginizden yararlanılacak, size hak ettiğiniz değeri verilecek bir iş geliyor. Para da geliyor, iş de geliyor, kariyer de geliyor. Ün ve saygınlık da geliyor. Şimdi zaten şimdi açıklamaları açıklamalarda okuyun. Çok önemli etkiler var. E, videolar uzun sürüyor, yükleyemiyorum diye ben e, çok fazla anlatmadım ama açıklamaları mutlaka okuyun. Sevgili ikizler, altıncı evde, altıncı evden etki alıyorsunuz. Ee, bu hmm, on iki Mayıs Akrep Dolunay'ını bakın zaten gitme de var. altıncı evdeki gün, günlük rutin değişiyor ya, bakın taşımalar var ya da yeni bir işe giriş var. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Bu ünlenmekle ilgili, başarılarınızla ilgili, yükselmekle ilgili Jüpiter'in, Zeus'un, Venüs'ün çok güzel etkileri var. Şimdi Akrep Dolunay'ında bilgi de e, ödüllendirilecek. Yani burada çok güzel etkiler var. Orada okuyun, ay, isterseniz bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Ayrıca ben karma astroloğum. Astroloji doğum haritası da yaptırabilirsiniz. Sadece bir konu üzerinde de, bir soru üzerinde de danışmanlık alabilirsiniz. Tılsım sekiz. Bir hafta içinde bunlar oluyor. Ay çok güzel. Harika geldi. Ay mahkeme. Yani bir uyanış var. Aşk ve parayla ilgili, işle ilgili bir uyanış, bir müjdeli haberler var. Ve bu konuk ve kavramlar sizin e, bazı konularda siz bir şeylerde sakınmışsınız. Şimdi onlara bakacağım ne olduğunu. Tabii kolektif herkese uymayabilir ama artık bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Ben kendimi, bilgimi, becerimi ne kadar saklayabilirim? Yani bunları niye koruyorum ki? Artık bunların açığa çıkması gerekiyor. Çünkü e, bilgim, becerim e, ödüllendirilmek üzere bana verilmiş. Ve gerçekten bununla ilgili bir yola çıkmanız gerekiyor. Yani yol derken gerçek yol ya da bir e, iş iş teklifinin kabulü, bu da bir yol. Böyle bir şeyler var. Hadi bakalım. Değnek üçlüsü. Harika. Geleceğiniz şekilleniyor arkadaşlarım. Harika. Kupa kralı. Burada da kupa kralı çıkmıştı. Çok seveceğiniz bir iş. Ya benimle uyumlanan arkadaşlarımın birçoğu, bakın şu da burada çıktığı için ve iki, ta, iki tarafı kupa kralı sardığı için şunu söylüyorum. Ee, bu bir sanatla ilgili olabilir. Yani sahne önü ve arkası olabilir. Bunu unutmayın. Ee, o bu da çıktık. Yani şimdi benimle biraz sanatçı arkadaşlarım uyumlanmış görünüyor. Ee, eğer öyle değilse de hani yani biz hepimiz sanatçı mıyız canım? Ee, siz hep sanatçılara mı bakıyorsunuz diyen arkadaşlarım için de şunu söyleyeyim. İşinizi bir sanatçı edasıyla, titizlikle yapıyorsanız. Şimdi bir terzi de e, işini titizlikle yapar ve ünlenebilir. Çünkü ün var. Yani iş yaptığınız işle ilgili bir başarı var. Ün var. Ay çok güzel. Ay bayıldım. Hadi bakalım, müjdeli haberler geliyor. Çok güzel. Harikulade. Devam edelim. Çok yakın, e, yani şu durumlar bu. Şimdi yakın gelecekte siz ne bek güneş gibi parlıyorsunuz. <gasps> Ay harika. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tılsım dörtlüsü. Bakın, sahip olduklarınızı tutun arkadaşlarım. Kişi ise tutun, aşksa tutun, paraysa tutun. E, şimdi biz e, işse, şimdi burada müjdeli bir haberle size bir teklif gelecek ya, e, işse tutun. Hemen yani bunu e, öyle mi olur böyle mi olur diye, yani e, şimdi ikizler çok kararsızdır, şeydir, bu sağlam bir iş. Of çok güzel. Bayıldım bayıldım bayıldım. Harika. Kupası çok sizi çok ferah, bakın maddi anlamda ferah ulaştıracak. Bilginizle becerinizi bir yerlere getirecek. Güneş gibi parlatacak harika bir konu ve kavram, iş size geliyor. Ama şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bu işin içeriğinde aşk da var. Yani işle aşkı aynı zamanda artık ne kadar sıkıntı yaşadıysanız hayatın ödüllerini beraber alıyorsunuz. İşte aşk da. Mesela birine aşık olursunuz, o, da, o size e, iş de getirir. Aa, şurada şöyle bir iş var. Bakın iş de getirir. Ya da e, işe başlarsınız, orada aşkınızla, hayatınızın aşkıyla, evleneceğiniz kişiyle ya da uzun ilişki yaşayacağınız kişiyle tanışacak olabilirsiniz. Şimdi uzun ilişki yaşayıp evlenmeyen insanları ayıplamayın. Kozmik alanda onlar evli. Yani Allah'ın katında evliler, tamam mı? O yüzden aa bu ilişki yaşıyor, nikah yaş yapmıyor. Hayır, onlar evli. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Şimdi aile konusuna gelelim. Aziz, kupa yedilisi, değnek beşlisi. Burada iki tane gelmek istedi. Hadi bakalım. İmparator ve değnek yedilisi. Yediler çok fazla aile konusunda. Şimdi şurada şunu söyleyeyim. Yaştan bağımsız beni dinleyen ikizler. Bakın. Toplumda e, bir konuda e, sizi yanlış e, anlamış olabilirler, yanlış e, değerlendirmiş olabilirler. Burada yanıldıklarını anlayıp sizden, size hakkınızı verecekler. Direkt size söylemeseler bile e, şunu diyecek olabilirler. Biz ay biz onun hakkında yanlış düşünmüşüz. Şöyle şöyle bir şey duyduk ama şu şöyleymiş, bu böyle. Yani iş ya da hani ailenizle ilgili bir konu olur. Yani mesela diyelim ki ne bileyim aile bireylerinden biri olur. Anneniz babanızla ilgili, kardeşleriniz çocuklarınızla ilgili yanlış bir bilgi edinmiş ve bunun üzerine böyle fokur fokur dedikoduyu kaynatmış olabilirler. Ama sonra da bunu bu yanlıştan dönecek olabilirler. Ha, tabii şimdi utançlarından dolayı bunu size söylemeyebilirler. Ee, yani karşı, yani birisinin karşısına geçip ben senin hakkında şunu şunu söyledim, hakkını helal et demek büyük büyük bir cesarettir yani ve olgunluktur aslında. Yani karşı taraf üzülebilir, o da ayrı bir konu, ama en azından karşı tarafı mertliğinden dolayı onu takdir de edebilir. Bundan sonraki ilişkilerine daha dikkatli davranabilir. Yani o, orada da aslında güzel bir şey var. Cesareti varsa, cesareti varsa bu kişilerin o kişiye karşı gelip özürlerini e, söyleyecek olabilirler. Bunun dışında bakın e, şöyle bir şey de olabilir. Mesela sizin aile bireyinden kızınız e, evlenecek ya da boşanacak olabilir. Bununla ilgili bir dedikodu fokur fokur. Ay, aa, evleniyor muymuş? Hiç sanmazdık. Biz o evlenmez. Ya daha doğrusu evlenemez diye düşünmüştük gibi. <laughs> Yani böyle bir kıskançlık durumu var. Şimdi çok ilginç. Yani bu şeyi açar açmaz hep, yani ben aileyi açtım ama hep çevre etkisi sanki böyle bir şey oldu. Aile bireylerinizden biri bu.
Ee, anneniz, babanız, işte yani ailedeki herhangi bir birey için bir dedikodunun fos çıkması, yanılmaları ve sonradan da e, sanki hiç öyle bir şey yapmamış <laughs> gibi, o dedikoduları onlar yapmamış gibi gelip böyle o düğünde, dernekte e, oynamaları, <laughs> sizinle beraber kutlama yapmaları ya da o nikaha gelmeleri gibi bir durum olacak olabilir. Gelsinler buyursunlar, ne yapalım. Kupa dokuzlusu, asa beşlisi, tılsım kraliçesi ve imparatoriçe. Evet, ailede bekar olanlar evleniyor, hasta olanlar şifalarını buluyor. Ee, saygınlıklarını dedikodularla e, yıpratılmaya çalışanlar o saygınlıklarını e, o zedelenmiyor, kazanılıyor. Çünkü sadece o dedikodu yapanlar zaten bunu yapmış olabiliyor. Şimdi başka şey de, şimdi uzun süredir bakın bölünemeyen bir miras var. O onun kafasına vuruyor, o onun kafasına vuruyor. Hayır, sütlaç. Şşt, çok ayıp ya. Anne oğul geçinemiyorsunuz ha. Geç, çık dışarı, çık. Sen dışarı, dışarı. Hmm. Bana da posta koydu. İyi, ne zaman çıkarsan çık ama kavga yok. Öf ya. Şimdi çok özür dilerim. Ee, bir miras arkadaşlarım, bakın. Ee, babadan, dedelerden kalan bir türlü paylaşılamayan, hatta e, bir kısım kişiler de ben sana bunu yedirmem diye diye <laughs> bunu sana, bu para, bu mal mülk neyse, ben bu parayı, bu malı mülkü neyse bunu sana yar etmem diye bayağı bir e, tartışmalar var. Bu, bu birbirinin kafasına vuranlar akrabalar olabilir, kardeşler olabilir. Çok bölünmüş bir paylı bir şeyse böyle bir şey olabilir. Bakın değnek beşlisi, değnek beşlisi. Artık bu kavga gürültü bitiyor. Ya bir arabulucu, ya bir avukat, hukuksal bir konu, ya da orada bir e, bilir kişi. Durun ya, bir kavga etmeyin de şunu bir çözelim. Şimdi e, mahkeme yoluyla çözersek işte para kaybı yaşarız şöyle böyle. O zaman biz de arabuluculuğuyla çözeriz. Bilen bir kişiye soralım. Üç vakte kadar arkadaşlar para kaybetmemek için herhalde hukuksal konuya gitmeyeceksiniz de bir arabulucu, hani avukatlar artık arabuluculuk da yapıyor ya mahkemelerin yükünü hafifletmek için. Bir arabulucunun e, sayesinde, ama bunu bir kişi, e, ailede bir büyük buna bir ön ayak olacak. Ama bir de inatçı biri var. Bir tanesi ben, bu sizin hakkınız değil, bu bizim, sizin nereden, siz mi kazandınız falan, böyle bir manipülatif yapıp karşı tarafı yıldırma politikası da yapıyor. Sonuçta e, bir arabulucu, çünkü e, hak hukuk diye bir şey var. Hani mahkemeler, yani adalet var, miras e, sonuçta herkesin orada yazılı, kimin ne hakkı varsa. O yüzden bu insanın istediği kadar manipülatif davransın, yıldırma politikaları yapsın. O onun kendi egosunu tatmin eder ya da yandaşlarını belki şey yapabilir.
etkileyebilir ama işte lafla peynir gemisi yürümez diye de bir şey var. Sonuçta hukuksal bir, dediğim gibi arabuluculuğuyla bu konu çözümlenecek. Şimdi ben e, arabulucu diye üzerine basa basa söylememin sebebi şu. Mahkeme olursa bu para, e, mal mülk bir hiç hiçe gidecek. Parası olan alacak yani. Yani değerinin altında gidecek. Öyle olmaması için de e, bu, bu konuda bir ortak karara varılacak. Şimdi burada size aileye bir para geliyor. Ee, anne babanız olabilir, eşiniz aracı eşinize gelecek olabilir, size gelecek olabilir. Üç vakte kadar bir para geliyor. En geç Ağustos ayı diyelim. Yine de Allah bilir. Yani biz burada öngörülerimizi söylüyoruz. Ama o para buraya gelecek <laughs> ve geliyor. Güle güle kullanın. Şimdi buraya topluyorum ve diyorum ki, ay bu video çok uzadı, inşallah yüklenir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kolektifte benimle uyumlanan İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. yirmi, ay pardon, on iki Mayıs e, Akrep Dolunay'ında kartlar aracılığıyla e, sistemden, ilahi plandan size önerilen nedir? Akrep Dolunay'ında neyi bilmeye e, ya da dikkat etmeye ihtiyacınız var? Uranüs Retrosu, enerjimi öngörülere saklıyorum. Neptün, hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. on ikinci ev, kötü karmayı kırıyorum. Evet, umarım memnun kalmışsınızdır. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, sizi Sütlaç ve oğlu Benek, Benek'in kavgasıyla <laughs> uğurluyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.